Yapay zeka sistemimiz mesela şu anda evet bu işlemde doğru bir şekilde ilerledik, kar elde ettik ama zarar etseydik de nasıl zarar etseydik? Mesela zararla sonuçlandı işlemimiz. Atıyorum long girdi, short oldu. İkinci vermiş olduğu işlem %80 oranında başarılı oluyor yapay zeka sisteminin. Şimdi ben burada niye short girdim onu da söyleyeyim. Çünkü long vermiş olduğu işlem, long işlemde de zaten fiyatın düşeceğini bizlere söylüyor. Yani düzeltme geleceğini söylüyor. 72 dolardan ben giriş emri verecektim, tekrar üstüne kademeli bir şekilde alım yapacaktım. Fakat görmüş olduğunuz gibi 72'den sonra da çatır çatır düşmeye devam etti. Yani ben bu seviyelerden tekrardan işleme giriş yapmak istemedim. Çünkü 72 seviyesine geldiğimde zaten 9'dan 10'a kadar yaklaşık olarak, bakın şöyle tekrar bir ölçüm yapalım. Yaklaşık olarak %3 düşmüştü. Hisse senedi için çok ciddi bir düşüş. %3 düştüğü için ben buradan alım yapmak istemedim. Çünkü potansiyel destek direnç noktalarım zaten alt tarafta çok daha fazla var. O yüzden görmüş olduğunuz gibi zaten fiyat oraya doğru gidiyor. Buradan giriş yapmak istemedim ve direkt ben zaten short pozisyonuna yönlendim ve short pozisyonunda da dostlar görmüş olduğunuz gibi yine işlemin burada getirisi rahatlıkla